Gülme. Kız kim güldürüyor? Kız bu kızı kim güldürüyor ya? Ya bu kızı kim güldürüyor ya? Ya bu kızı kim güldürüyor ya? Ya kim güldürüyor bu kızı ya? Ya bu kız niye gülüyor ya? Gülme. Ya gülme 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 ya. Ya niye gülüyorsun sen? Ya sen niye gülüyorsun? Ya sen niye gülüyorsun ya? Ya sen niye gülüyorsun ya? He? Ya sen niye gülüyorsun ya? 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 Sen niye gülüyorsun ya? Sen niye gülüyorsun ya? Ya bu kız niye gülüyor ya? He? Niye gülüyor bu kız ya? Ya bu kız... Ya bu kız... Ya kız... Kız gülme gülme. Kız gülmesene. Kız niye gülüyorsun sen? Sen babaya mı gülüyorsun? He? Sen babaya mı gülüyorsun? <laughs> Bu kızı kim güldürüyor ya? Ya bu kim güldürüyor bu kızı ya? Ya bu kızı kim güldürüyor ya? Ya bu kızı kim güldürüyor ya? Ya bu kahkahalar niye atıyorsun? Ya. Sen niye gülüyorsun ya? Sen niye gülüyorsun ya? He? Sen niye gülüyorsun? Güzel fare. Seni güzel fare. <laughs> Sen çok mu gülüyorsun?